Bence Prison Break'e şimdiden başla. Haberin olsun. Çocuk oyunu gibi banka soygunu şeyleri izleme. <laughs> Benim sana önerim o. Prison Break izle. Tavsiyem. Neyi var neyi yok. Of, ana kuleyi açtı. Ana kule aktiviz-, aktivizasyonu yaptı kankam. Sıkıntı yok ya. Biz de ana kule, baba kule her türlü alırız bu oyunu diye düşünüyorum. Kartların seviyesi çok düşük be yavrum. otuz bir iksir değerinde çok güzel bir deste var. Bu deste Kraliyet Devi destesi ve metada şu an çok kullanılan güzel destelerden bir tanesi. Biliyorsunuz minyonlara buff geldi. Biraz daha uzaktan vuruyorlar artık. Seviyoruz minyonları ama seviyesi çok düşük. Ben bu minyonu çıkartacağım. Küçük minyondan koyacağım. Bizim mega minyondan koyacağım. Şu ikisini de bastık mı max'a? Evet, şu an destemiz full bir şekilde max oldu. Oyunun sesi çok mu açık? Okey değil. Hemen maçımıza geçelim. Kore'ye geldi rakibimiz. Clash Royale. Clash Royale. Ben de Clash Royale oynuyorum kanka. <laughs> En sevdiğim oyun da Clash Royale. O nasıl bir klan lan? Acaba farklı dilde bir anlamı mı var? Çok agresif başladım be kanka. Yıldırımla falan başladı herif. Ama senin işini çok erken bitireceğiz gibime geldi bana. Çok agresif oynuyorsun gibime geldi. Aslında şu an bak hızlı minyonlarımız olsaydı kuleye vurmuştuk çoktan. Ama neyse, mega minyon da iş yapar. Of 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 of. Neredeyse kuleye aldık abi. Güzel, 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 fena değil. Bir tane yaramaz atacağım dümenden. İş yapmayacağını biliyorum ama denemek için rakibi. Lak, lak, lak. Oğlum çok seri vuruyor ha. Sana bir şey diyeyim mi? Bak kuleyi bile aldık neredeyse. Arkadaş bıraktım oyunu. Bu kadar agresiflikten sonra oyunu bırakmaz. Adım gibi eminim buna. Mega Şövalye ile Pekka ile gelecek. Kanka bırakma. Bırakma lütfen. Video çekiyoruz ya. Of of. İlk maçtan oyunu bırakanlar mı dersin? Gıcık desteğiyle gelenler mi dersin? Hep videolarımızın zaten klasiği bu oyunu bırakma muhabbeti. Yani alışacağız artık buna da. Clash Royale oynamaya gitti kanka o. O yüzden bıraktı maçı. Noel. Noel bayramın kutlu olsun kanka. Ne diyeyim yani. Çok güzel felaket kulesiyle bir başlangıç geldi. Mega Minyon bizi biraz ağara sokacak. Normalde siz hızlı minyonları kullanabilirsiniz destede. Ama ben Mega Minyon tercih ettim. Şimdi alev topunu şuradan bir tutturur muyum deyip bir atak yaptım. Çok güzel tuttu. Sağ solu saldırmaya yavaş yavaş başlayalım. Neyi var neyi yok. Of, ana kuleyi açtı. Ana kule aktiviz-, aktivizasyonu yaptı kankam. Sıkıntı yok ya. Biz de ana kule, baba kule her türlü alırız bu oyunu diye düşünüyorum. Kartların seviyesi çok düşük be yavrum. Sana Noel gelmemiş galiba. <laughs> Of, baba geldi. Şimdi babayı şöyle bir çekmek istiyorum ben. Çok da dediğim gibi kraliyet destesi, devi destesiyle oynamadığım için çok raconunu bilmiyorum bu işin. Ama tabii elimizden geldiğince takılacağız. Oo, güzel. Güzel.
Şimdi senin gerçek ee, şeyini görmüş olduk. Gerçek yüzünü. Baloncuymuş bu. Balonu orada birazcık tutalım. Atla artık alev ruhu. Bir zahmet atla. Hani atlayacağım mı bugün? Alev ruhu. Bugün atlamayacaksın. Ama ben seni her türlü yeneceğim kanka, rahat olsan. Balıkçı yerine aslında okçu da kullanılabilir. Veya bilmiyorum tabii, ben balıkçıyla çok oynamadığım için muhabbetini, balıkçı çekme muhabbetlerini çok bilmiyorum. Ama sıkıntı yok. Çok güzel. Bak, bak çok güzel bir hareket geldi oradan. Oradan gidip silahşörü aldık. Ah, çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu işte. Bu bizim için çok kötü oldu. Oo, oh, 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 oh. Ne oldu abi orada öyle? Sana da yenilmeyelim kanka. Sana da yenilmeyelim yani. Hadi oğlum al orayı. Güzel. on saniyemiz var. Balon atağı geldi. Çok serisinden döndürebilirsem bu oyunu alacağız. Döndürdük. Rahat ol kanka, sakin ol. Daha maç bitmedi. Daha maç bitmedi. Adamın bak seviyeleri düşük olduğu için yeniliyor aslında. Oyunun en temel sebebi bu yani. Bazen soruyorsunuz işte hangi desteği yapsam yenerim. Hangi desteği yapsam kupa çıkarım. Abi seviyen olmadıktan sonra istediğin desteği yap. Bu arkadaşın yenilmesinin en büyük sebebi de o olacak. Büyük ihtimal. Şimdi balon yüksek. Tamam. Pekka'sı var. Pekka'sı yüksek ama yetmez. Yetmez yani. Hiçbir türlü yetmez. Vur kanka ona bir tane. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Vurmaya başladık. Yavaş yavaş kuleye diyeceğim. Ama vuramadık. Ana kuleye vurmaya başladık şimdi. Pekka geldi oradan. Aslında her şeyini harcadı arkadaş. Balon atağı gelecek. Çok güzel tahmin. Ama balon yetişmeyecek oraya. Şöyle bir kraliyet devi hata yapacağım sana. Yanlış koydun kanka Pekka'yı. O Pekka'yı yanlış koyman sana oyunun sonunu getirecek. Ben sana söyleyeyim. Balon deneyecek yine. Ama şöyle orta kuleden bir atak yaparsam bence oyunu bitiririm. Ve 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 üç taç gelmeden oyun bitti. Güzel. Güzel, desteği sevdim. Seri deste. Yavaş yavaş tabii kraliyet devci değilim. Ama güzel kullanılabilir. Hızlı minyonlar kullanırsanız daha iyi olur tabii ki. Saputa Maruka. Sopita Marukhan. Night Warrior. Oo, gece savaşçısı geldi beyler. Oyunu ciddi oynamanın zamanı geldi. Gece adamı geldi. Gece savaşçısı, gecelerin yargıcı geldi abi. Nightcrawler diye bir film vardı. Ona da bir bakarsanız.
sevinirim. Balıkçı hadi oğlum. Balıkçı nereye gidiyorsun be? Gitti bak, en olmayacak yerdeki adamı gitti, minyonları falan çekti oradan. En olmayacak yerdeki adamı çekti. Bak nasıl gülüyor. Nasıl gülüyor. Nasıl ağlatacağım ama birazdan. Birazdan nasıl ağlatacağım ama seni. Seni öyle bir ağlatacağım ki birazdan sen bile şaşıracaksın. Ağlamayacaksın ama ağlatacağım. Ağlatacağım ama ağlamayacaksın. Emoji atıyor bana. Al. Bu hareketin anlamı da bağırma demek. Ağlama demek. Ağlarsan daha çok bağırırım demek kanka. Mega minyonumuzu salalım. Balıkçıya atıyorum abi. Çek artık oğlum onu. Bir kere vursun oraya. İkinciyi vurmasın. İkinciyi de vuracaktı. Abi nasıl balıkçıyı nasıl kullanacağız onu anlamadım. İyi ki kraliyet devi destesiyle oynamıyorum. Bak gitti şövalyeyi de aldı oradan. Süpersin be balıkçı. Oh, vur oğlum oraya bir tane. Patlat bir tane, süpersin. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Alev topu gelebilir. Hissediyorum. Hissediyorum ama gelmedi. Deprem geldi kardeşimden. Deprem ne alaka kanka? Çok bir alakası olmayan bir deprem. Hemen balıkçıyı atıyorum ortadan. Bir şey varsa çeksin oraya. Çek oğlum onu, süper. Harcayın onu orada. Harcayın, harcayın, harcayın. Bir tane daha fırın atayım ben de görsen gününü. Gülüyordun, gülsene biraz daha. Güleceğim mi? Hı? Gülecek misin biraz daha? Hadi gül. Hadi bekliyorum, gül. Gülüyordun az önce. Az önce gülüyordun, merak ediyorum. Gülsene bir kere daha. Gülsene hadi oğlum, gül. Hadi. Gülüyordun az önce, gülsene. Ağlama. Ne dedim ben? Ağlatacağım ama ağlamayacağım. Gülüyordu ya arkadaş az önce. Gülme gülme. Hiç emoji atma öyle bana. Gecelerin yargıcı. Ah ah. Hepiniz için geliyorum oğlum, merak etmeyin. Hepinizi sırayla böyle sırayla ne kadar böyle ne kadar böyle size sataşan oyuncu varsa bana söyleyin, ben onları böyle videoda daha yeni başlıyoruz. Her şey daha yeni başlıyor bu oyunla ilgili. Hawking. Bella Ciao. Bella Ciao, Bella Ciao, Bella. Bir tane dizi vardı değil mi öyle? Neydi? L ile başlıyordu. La Casa bilmem neydi değil mi? Dünyanın en komik dizisidir herhalde. Seviyor musunuz o diziyi cidden? Bence çok çocukça bir diziydi. Ya Prison Break izlemiş birisi o diziye güler yani. O dizideki olaylara diye söyleyerek. Yoruma da o dizinin ismini biliyorsanız bir yazın bakayım kimler izledi. Yani gidin Prison Break falan izleyin yani. Böyle acemice diziler izlemeyin diyorum. Tam bir komedi. Veya lisede falan izlesem ama bana çok gerçekçi gelmeyen bir diziydi. Açıkçası öyle diyeyim. Gel bakayım. Seriden bir deneme yapacağım sana şöyle. Ne atacaksın? Atacağı hiçbir şey yokmuş hakikaten ya. Ama şimdi o arkadaşı atacak belli.
Çektim kanka seni şöyle. Of, bombacısı da var. Bombacısı da var hem de. Bombacını da alalım. on altı seviye mega minyon mu, ne diyorsun? İki kraliyet devci yan yana, bakalım kim kazanacak. Öyle abi artık. Vurma kuleye. Kuleye vurup ölür. Bizde olsa zaten direkt ölür. Yani oyun başlamadan ölür bizde olsa. Çünkü bizde yok. Biz kullanmıyoruz yani. Bak arkadan attı bu sefer. Sıkıntı yok. Biz de önden atalım. Sende mega minyon varsa bende de var. Ne yapıyor abi bu? Hmm. Anladım ben senin olayını. Anladım ben senin olayını. Balıkçı çekerek işleri zorlaştırdın gibi oldu orada be kanka. Of, bir tane daha atıyor. Çek bir daha oğlum. Çek bir daha. Nerelere kimleri çekiyorsun ya? Bırak çekme, anasını avradını, oyunu kaybedeceğiz. Aferin balıkçı. Aferin amına koyayım. Aferin, kuleye de vurur o. Tabii vuracak. Vuracak yani kuleye. Biz oynuyoruz çünkü. Ben de saldım. Ortalık bayağı bir karıştı şu an. Al oğlum onu. Al oğlum onu. Tomruk atayım ona bir tane. Çok güzel. Çok güzel. Çok iyi hasar verdik. Ama bu arkadaştan korkuyorum yani. Korkmuyorum değil. Korkuyorum bayağı bir. Büyük bir hata yaptın gibi geldi kanka bana. Büyük bir hata yaptın gibi geldi. O hatanın bedelini şimdi ödedin gibi geldi bana. Bence Prison Break'e şimdiden başla. Haberin olsun. Çocuk oyunu gibi banka soygunu şeyleri izleme. <laughs> Benim sana önerim o. Prison Break izle. Tavsiyem. Neyse, bu kadar aksiyondan sonra bu video da burada biter. Desteği de deneyin. Deneyip aşağı yorum yazın veya sevdiğiniz deste meste varsa bekliyorum. Hadi ben kaçıyorum. Videoyu da beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.